Çelikler Holding'in katkılarıyla hazırlanan Kaçış Rampası başlıyor.
İnsanın ortama göre bazı tavır ve davranışlarında elinde olmadan değişiklikler yaşaması kabul edilebilir bir durumdur. Sonuçta büyüğüne saygıdan farklı, küçüğüne sevgiden farklı, aile fertlerine veya yakın arkadaşlarına, yeni tanıdığın insanlara nazaran farklı davranmak oldukça doğal bir tutumdur. Bu karakterle ilgili değil de daha çok sunum şekliyle alakalıdır. Bunda hepimiz hemfikirizdir sanırım. Peki karakterle ilgili olan kısma değinirsek, yani konuşma adabı vesaire değil de direkt ortama ayak uydurarak ve normalde olmadığımız şekilde davranmamız gerçeğine bir el atsak, çok gerçekçi, direkt yaşadığımız dönemin sorunlarına parmak basan bir bölüme daha buyurun başlayalım.
Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası, hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
Hepimiz birkaç karakter tarzının temelinde şekil alan mizaçlara sahibiz. Dört halifenin, Hulefai Raşidi'nin radıyallahu anhum ecmaîn, mizaçlarının hepimizde farklı şekillerde oluştuğunu bir ortamda işitmiştim. Bu konuda detaylı bir bilgiye rastlayamasam da hepsinin ayrı karakterlerin temsili olduğunu görmek mümkün. Hazreti Ebubekir'in özü sözü bir güvenilir duruşu, izzeti, vakarı ve o tok ve pekişmiş karakteri. Hazreti Ömer'in keskin ve celalli hali, Hazreti Osman'ın oturaklı, efendi o edepli mizacı, Hazreti Ali'nin cesareti duruşu ve ilme olan aç ve meraklı halleri hepsi birer farklı karakter temsili. Hepimiz kendimize ve etrafımızdakilere göre bu pencereden baktığımızda kime daha çok yakın olduğumuzu hissedebiliriz. Bazıları vardır, hiçbir şey yapmadan öyle bir duruş sergiler ki varlığı o ortama yeterlidir, güven verir, huzurlu hissettirir. Bazılarımız için daha asabi, hırçın diyebiliriz. Kimi de böyle munis, efendiliğinden canını versen veresin gelir. Bazımız da her şeyi öğrenmeye meraklı, hevesli, daha kıpır kıpır ve bir o kadar da cesur tiplerdir. Böyle baktığımızda bu tezin doğru olma ihtimali artıyor. Tabii bunlar temel özellikler. Elbette herkesi etkileyen faktörler başka başka. Ancak bu temeller üzerinde yükseldiğini söyleyebiliriz herhalde. İşte buna genel manada mizaç diyebiliriz. Doğuştan gelen, yedisinde neyse yetmişinde de odur sözünü doğrulayan özellikler. Kimileri bu noktada sebeplere fazla takılarak burçlara aşırı meraklı oluyor. Allah Teala bir şeyleri yaratırken sebeplere binaen yaratmış. Efendim Satürn döngüsünden çıkmışız da şuna girmişiz de. Bunlarda şaşılacak bir şey yok.
Biz Allah Teala'nın kudretinin sonsuz olduğuna iman etmiş insanlarız. Bırakın bu sebepleri. Adetullah'a aykırı bir şey olsa yine şaşırmayız. Metafizik diye bir şey yoktur bizim için. Mucize vardır, keramet vardır. Hepimiz bunları iyi biliyoruz ama işte oralarda takılı kalıyoruz. Uçtu kaçtıya bayılıyoruz. Bundan normal ne var? Allah Teala sevdiği kuluna kudretinden bir parça daha fazla verebilir. Kalpler bu noktada sağlam olacak. Sebeplerle fazla ilgilenmeyeceğiz. Sebepleri yaratan Hak Teala'ya olacak ilgimiz. Ergenlik çağını aşmış bir bireyin genel özellikleriyle karakteri tamamlanmıştır. Zaman olarak otuz ve kırklı yaşlarda farklı değişim evrelerinden geçse de temel sabit kalır. Sadece demlenmiş olur. Bediüzzaman Hazretleri de insanın mizacının değişmeyeceğini ancak yönünün değişebileceğini belirtmiş. Doğru yolu bulan her türlü huy ve hareket avantaja çevrilebilir. Şimdi bunlar cebimizde. Fakat günümüzde daha psikolojik olarak değerlendirebileceğimiz karakter bozukluklarına ne demeli? Burada başlıca sebep sosyal medya. İleriki dönemlerde metaverse filan, keza oynadığımız oyunları bile bu mecralara dahil edebiliriz. Neredeyse hepimiz farklı alemlerde farklı kişilikler oluşturuyoruz. Bu aynı zamanda kendim için de bir öz eleştiridir. Hatta uygulamalar arasında bile farklı tavırlar benimseyebiliyoruz. Twitter'da saldırganlaşıyoruz. Normalde birine yüz yüze diyemeyeceğimiz sözleri söyleyiveriyoruz. Instagram'da statüsel bir yarışın içerisindeyiz. Kendimizi bir şeyleri yapabilenler zümresine dahil etme yarışında buluyoruz. İşte şu kebapçıya gidebilenler, bu kıyafetleri giyebilenler, ne bileyim kayak yapabilenler, tatile gidebilenler, kahve içerek hayatını sürdürenler gibi statülere dahil olmak için gayret gösteriyoruz. Sanki hiç paramız bitmiyormuş gibi, sanki hiç denizden çıkmıyormuşuz gibi, her gün Antep'ten baklava sipariş ediyormuşuz gibi. Facebook Türkiye'de daha yukarı yaş grubunun uygulaması. Yazılara bakıyorsunuz, Cumhurbaşkanı başdanışmanı sanki amca. Ona sorulmasa ülke yönetilemeyecek ve herkes ona göre ayağını denk almak zorunda. TikTok'ta çocuklarımız bedenlerini sergileyerek ilerliyor. Birbirlerine bakarak bu bende de var, o zaman ben de yapabilirim duygusuyla. Bunlar sizin bildiğiniz uygulamalar. Bir de bilmedikleriniz var ki onlara bir ara ayrıca değineceğim.
Çocuklarınızın telefonlarına baksanız ne olduğunu anlamayacağınız uygulamalar var. Pek çoğu da tanışma üzerine kurgulanmış. Kimse olduğu gibi kendini yansıtmıyor. Dolayısıyla sizi bu ortamda tanıyan biri gerçek hayatta tanıştığında düşüş yaşıyor. Hayatlarımızda çok fazla problem yok arkadaşlar. Dijital hayatlarımızda sorun var. Bir yerde muhteşem bir profil çizerken diğer platformda çeşitli işler karıştırabiliyoruz. Fake hesaplar var bir de. Çok net söylüyorum, fake hesap kullanmak bir ruh hastalığıdır. Psikolojik bir sorundur. Stok adı altında birinin açığını aramak, casusluk yapmak eşine karşı bile haramdır. Ezik ve yetersiz bir karakterin başvuracağı hareketlerdir bunlar. Bu videonun altında bile göreceksiniz. Rumuz kullanarak başkasına olmayacak yorumlar yazmak, hatta iftirada bulunmak, sövmek. Bakın Twitter hesaplarının yüzde yetmişi fake, biliyor musunuz? Sonra Twitter'a girince psikolojim bozuluyor diyoruz. Bozulacak elbette. Büyük çoğunluğunu kendisi olamayacak kadar aciz insanların oluşturduğu bir cadı kazanına giriyorsunuz. Düşünün, geceleri hepimiz beyaz maskeler takıyor ve elimizde meşaleler ve silahlarla dışarı çıkıyoruz. Gündüz hoşumuza gitmeyen herkesin evini yakıyor, öldürüyor. Gündüz olunca bir şey olmamış gibi yine işimize devam ediyoruz. Fantastik bir senaryo oldu değil mi? Pardonla ne farkı var? Herkes herkesle konuşuyor, mesajlaşıyor. Hayatımızda normal hale geldi bunlar. Gençler arasında sevgili ve flört diye ayrımlar yapılıyor artık. Herkes en az on kişiyle aynı anda konuşuyor. Kart amcalar genç kızlara karşı şansını deniyor. Ne olacak deniyor, şansını denedi. Kız istemeye gitmedik kardeşim. Gayri ahlaki bir durum var ortada. Evet, bu hayatta bir şey olmayabilir ama unutma, bunları gören var. Yalnız başına kalan insan içindeki dürtülerle imtihan oluyor. Kimi sadece düşüncelerle bunu geçiştirirken, kimi fiiliyata döküyor. Yorum yazmanın konuşmakla bir farkı olmadığını idrak edemiyoruz. Online alışveriş yapıyor, gelen ürünü beğenmeyip ona bir ceza kesmek istiyor ve dolandırıldım yazıyor yoruma. Kardeşim sen sadece beğenmedin.
Geri iade edersin biter. Neden hakkına giriyorsun adamların? Bir restorana gitsen mesela, yemeğini beğenmesen dersin ki kusura bakmayın, yemek bayattı, şöyleydi böyleydi, beğenmedim. Ama bu yorum yazmaya gelince açıyor ağzını, yumuyor gözünü. Oraya yazdıklarını adamın yüzüne söylesen belki sıkı bir dayak yersin. Ayıp abi, ayıp. Yapmayın. Bunların neticesinde hepimiz daha huzursuz, problemli, ahlaksız hayatlar yaşıyoruz. Biz bu değiliz. Normal hayatımızda bu kadar bencil ve edepsiz insanlar değiliz. Bu kadar para düşkünü, lüks hayat düşkünü değiliz. Kaç kişi taşıyoruz bu bünyede? Facebook'a gir, ayet paylaş. Twitter'a gir, tanımadığın adama farklı bir kimlikle korkakça söv. Instagram'da kokteylini yudumlarken diğer tarafta Afrika'ya yirmi lira gönder. Bu kadar tezatlık hiçbir bünyeye sığmaz. Bunların hepsi hastalık olur çıkar. Artık kendimize gelmemiz lazım. İlk önce kendime söylüyorum. Kapatın fake hesaplarınızı. İsminizle tek bir hesabınız olsun. Bırakın milletin profillerini karıştırmayı, stoklamayı. Kendinize bakın. Biz Müslümanız elhamdülillah. Bu çerçevede belli bir kimliğimiz ve karakterimiz var. Çok vaktimiz de yok. Bize lazım olan samimiyettir. Samimiyet halkın çoğunda olursa malda bereket artar. Bereket huzuru getirir. Bunlar yardımlaşmayla olur. Birbirimizin arkasını kazarsak, açığını ararsak o memleket ileriye gitmez. Üstad kalkınmışlığı gençlerin usluluğuna bağlıyor. Toplum içinde tweetlerce aforizma sallayacağımıza, hadi şu karakterimizi bir tekleyelim. Birbirimizi azdırmaktan da vazgeçelim. Sert başladı, huzura doğruya bağladı. Samimiyet ülkemizin kuzeydoğu sınırı, kardeş Azerbaycan'dan, soğuk bakü sokaklarından öz farkındalığınızı test etmeniz için sizden ricam bu video bittikten sonra on dakika kendinizi bu konuda sorguya çekmeniz. O zaman hepiniz bu aleme hoş geldiniz. Girdim yarın bahçesine, çiçekler açmış. O yar benim yüreğime yaralar saçmış. O yar benim yüreği yaralar saçmış.
Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası, hepiniz bu aleme hoş geldiniz. Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası.
Hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
Hayır ola, hayır hayır ola. Hayat verdirmiyor mola. Yelkenlerin fora. Bırak dönsün alev kora. Alışkınız zora, biz koşarız rekora.
Çelikler Holding'in katkılarıyla hazırlanan Kaçış Rampası sona erdi.